Cevaplı test on ikideyiz. İlk soruda ne demiş? sıfır virgül iki üzeri x eşittir iki olursa yirmi beş üssü x artı beş üzeri x artı bir ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. sıfır virgül iki üssü x eşittir iki ise buradan bir bölü beş üssü x eşittir iki, beş üzeri eksi x eşittir iki, beş üzeri x de buradan bir bölü iki bulunur. O zaman bunun yirmi beş üzeri x'te beş üzeri x tabanda yazacak olursam yan tarafta beş üzeri x'in karesi artı beş çarpı beş üzeri x olur ifade. beş üzeri x bir bölü iki idi. O zaman bir bölü ikinin karesi eşittir, unutmayalım, artı beş çarpı bir bölü iki olur. Bu da eşittir bir bölü dört artı beş bölü ikidir. Bunu iki ile genişletip toplayacak olursak da cevabımız on bir bölü dört bulunur. İkinci soruda iki tane eşitlik vermiş ve olduğuna göre demiş yirmi yedi üssü x ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi buradaki dördü iki üssü iki gibi yazabilirim. Üssünü de üzerine yazarım ve sonra ikisini çarpabilirim. O zaman yan tarafta yazarken iki üssü iki x artı iki y eksi iki şeklinde yazıyorum ifadeyi. Eşittir otuz altı. Alttaki ifadeyi de aynen iki üssü x eksi iki y artı bir eşittir iki bölü dokuz. Sonra bunları birbiriyle çarpıyorum. Çarparken üsleri birbiriyle topluyorum. Karşıtlarını da birbiriyle çarpıyorum. O zaman iki üssü üç x eksi bir eşit olur. otuz altı ile iki bölü dokuzun çarpımından sekiz gelir. Buradan iki üssü üç x eksi bir eşittir iki üzeri üçtür. Artık üstleri de eşitleyebilirim. O zaman üç x eksi bir eşittir üç. üç x eşittir dört. X eşittir dört bölü üçtür. Bizden yirmi yedi üssü x'i istemiş. O zaman x yerine dört bölü üçü yazabilirim. yirmi yedi de üç üssü üçtür. üç üssü üç üssü dört bölü üç olur ifade. üçler sadeleşir. üç üzeri dört olur. Buradan da cevabımız seksen bir bulunur.
Üçüncü soruda yine eşitlikler verilmiş ve sonra olduğuna göre demiş on iki üssü x ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. on iki üssü x eşittir dört üssü x çarpı üç üssü x'tir. Bu da iki üssü x'in karesi çarpı üç üssü üç üssü x olur. İfadelerimizi düzenleyecek olursak ne olur? iki üzeri x artı bir eşittir beş dediği için iki üzeri x çarpı iki eşittir beş diyorum. Buradan iki üzeri x eşittir beş bölü iki bulunur. üç üzeri x eksi bir demiş. Yani üç üzeri x bölü üç eşittir yedidir. Buradan da üç üzeri x eşittir yirmi bir bulunur. Bunları kalkıp burada yerine yazacak olursak iki üzeri x yerine beş bölü iki, beş bölü ikinin karesi çarpı üç üzeri x yerine de yirmi biri yazabilirim. Buradan yirmi beş bölü dört çarpı yirmi bir gelir. Buradan da cevabımız altı yüz yirmi beş bölü dört bulunur. Dördüncü soruda dört üssü x artı iki üssü x bölü iki üssü x artı iki artı dört eşittir a olduğuna göre dört üssü iki eksi x ifadesi kaça eşittir diye sormuş. Hemen ifademizi yazalım. dört üssü x artı iki üssü x bölü iki üssü x artı ikiyi dört çarpı iki üssü x şeklinde yazıyorum. dört çarpı iki üssü x artı dört eşittir a olur ifademiz. Yukarıyı iki üssü x, iki üssü x parantezine aldım. Ne kaldı? iki üssü x artı bir kaldı bölü. Aşağıyı da dört parantezine aldım. dört parantezinde iki üssü x artı bir kaldı eşittir a. Buradan iki üssü x'ler sadeleşir. iki üssü x bölü dört eşittir a olduğu için iki üssü x eşittir dört a olur. Buradan bize ne demiş? dört üssü dört üssü iki çarpı dört üssü eksi x'i sormuş. İfadeyi açık yazdım. Bu da eşittir. dördün karesi on altıdır. on altı bölü dört üssü eksi x de aşağıya dört üssü x diye geçer. Bu ifade on altı bölü iki üssü x'in karesi olur. Artık iki üssü x'i biliyorum. Bunu yerine yazarsak on altı bölü on altı a kare olur ifade. Buradan da a'lar sadeleşir ve cevabımız bir bölü a kare olarak bulunur.
Beşinci soruda iki üssü x eşittir a ve dört a üssü x eşittir otuz iki üssü üç olduğuna göre a'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaça eşittir diye sormuş. Hemen şu alttaki denklemi yukarıda yazalım ama ilk önce şunları belirtelim yer kazanmak açısından. dört eşittir iki üssü ikidir. otuz iki de iki üssü beş olduğundan iki üssü beş üssü üç olur. Buradan iki üssü on beş gelir. O zaman bunu yukarıda yazdığımızda dört yerine iki üssü iki, a yerine a'yı iki üssü x'e eşit verdiği için iki üssü x üssü x eşittir iki üssü on beş diyebiliriz. Buradan tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır ve sonra x ile çarpılırsa iki üssü x kare artı iki x eşittir iki üssü on beş olur. Tabanlar eşit olduğu için üstleri birbirine eşitleyebilirim. O zaman x kare artı iki x eşittir on beştir. on beşi bu tarafa atacak olursak x kare artı iki x eksi on beş eşittir sıfır bulunur. Bu bizim x'lerin alabileceği değerlerin kökleri olduğu denklemdir. Yani a eşittir iki üzeri x demiştik. A'nın alabileceği farklı değerler bu denklemin köklerini alarak olur. Bu denklemin kökleri de iki tanedir. Yani a eşittir iki üzeri x bir olabilir ya da a eşittir iki üzeri x iki olabilir. Bunların çarpımı dediği için ben bu ikisini çarparsam yani iki üzeri x bir çarpı iki üzeri x iki olur. Bu çarpımdan da iki üzeri x bir artı x iki gelir. Görüldüğü üzere a'nın alabileceği değerler çarpımı iki üzeri x bir artı x ikidir. Yani bu denklemin kökleri toplamıdır. Bu denklemin kökleri de eksi b bölü kökleri toplamı da eksi b bölü a olduğu için o da eksi ikidir. O zaman eksi ikiyi alıp burada yerine yazacak olursak ifademiz iki üssü eksi iki olur. Buradan da a değerleri çarpımı bir bölü dört bulunur. Altıncı soruda üç üzeri x artı üç eksi üç üzeri x artı iki üssü üç eşittir yirmi dört olduğuna göre eksi sekiz üssü x ifadesi kaça eşittir diye sormuş. Hemen şu ifademizi yukarıda yazalım. üç üzeri x artı üç eksi üç üzeri x artı iki üssü üç eşittir kaç?
yirmi dört. Burada ifadeyi üç üzeri x artı iki parantezine alırsam buradan üç eksi bir gelir. Üssü üç eşittir yirmi dört. Buradan iki gelir. O zaman ifade üç üzeri x artı iki üst çarpı iki üssü üç eşittir yirmi dörttür. Bunlar çarpım durumunda olduğu için şöyle yazabilirim. üç üzeri x artı iki üssü üç çarpı iki üssü üç eşittir yirmi dört diyebilirim. Burası sekizdir. sekiz ile yirmi dört sadeleşir. üçü de x artı iki ile çarptığımda üç üzeri üç x artı altı eşittir. Burada üç kaldığı için eşittir üç olur. Yani üç üzeri birdir. Tabanlar eşit olduğu için üstleri eşit diyebilirim. O zaman üç x artı altı eşittir bir. üç x eşittir eksi beş. X de buradan eksi beş bölü üç bulunur. Bizden eksi sekiz üssü x istenmişti. X'in artık değerini buldum. Bunu kalkıp yukarıda yerine yazacak olursam eksi sekiz de eksi ikinin küpüdür. Eksi ikinin küpü üssü eksi beş bölü üç olur. üç ile eksi beş bölü üç çarpılınca eksi iki üssü eksi beş olur ifade. Buradan da cevabımız eksi bir bölü otuz iki bulunur. Yedinci sorumuzda üç üzeri x eksi y eşittir beş ve dokuz üzeri x artı dokuz üzeri y eşittir a olduğuna göre üç üzeri x artı y ifadesinin değeri kaç olur diye sormuş. Hemen bu ifademizi yukarıda düzenleyelim. üç üzeri x eksi y eşittir üç üzeri x bölü üç üzeri y'dir. Bu da eşittir beş dediği için içler dışlar yaparız. O zaman ifademiz üç üzeri x eşittir beş çarpı üç üzeri y bulunur. Yani üç üzeri, üç üzeri x'in eşiti beş çarpı üç üzeri y'dir. O zaman bu ifade bizden istenen ifadeyi düzenleyecek olursak üç üzeri x artı y demiş. Bunu üç üzeri x çarpı üç üzeri y biçiminde yazacak olursak ve üç üzeri x yerine beş çarpı üç üzeri y yazacak olursak ifademiz beş çarpı üç üzeri y çarpı üç üzeri y olur. Buradan da ifademiz beş çarpı üç üzeri ikiye bulunur. Yani bizden asıl istenen budur. Bir de şu ifademizi düzenleyelim. dokuz üssü x ve dokuz üssü y demiş. Toplamları eşittir a olarak verilmiş. dokuz üssü x'i ve dokuz üssü y'yi üç tabanında yazacak olursak üç üzeri x'in karesi artı üç üzeri y'nin karesi biçiminde yazabiliriz. Bunların toplamı eşittir a'ydı. Buradan üç üzeri x'in beş çarpı üç üzeri y olduğunu bildiğim için burada yerine yazabilirim. O zaman beş çarpı üç üzeri y'nin karesi artı üç üzeri y'nin karesi eşittir a'dır. Buradan ifadelerin karesini alacak olursak yirmi beş üç üzeri iki y artı üç üzeri iki y eşittir a olur. üç üzeri iki y'ler ortak. Parantezi aldığımızda daha doğrusu yirmi beş tane üç üzeri iki y, bir tane daha üç üzeri iki y'den yirmi altı üç üzeri iki y eşittir a'dır. üç üzeri iki y buradan a bölü yirmi altı bulunur. Bunu da kalkıp burada yerine yazacak olursak beş çarpı a bölü yirmi altı olur. Buradan da cevabımız zaten beş çarpı a bölü yirmi altıdır. Sekizinci soruda iki üssü x eşittir üç olduğuna göre dört üssü x eksi bir bölü üç artı sekiz üssü x bölü altı işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. dört üssü x eksi bir eşittir dört üssü x bölü dörttür. Bu da eşittir iki üssü x'in karesi bölü dörttür. sekiz üssü x de iki üssü x'in küpüdür. O zaman ifadeyi yan tarafa yazarken dört üssü x eksi bir yerine iki üssü x'in karesi bölü dördü yazıyorum. iki üssü x'in karesi bölü dört bölü üç artı sekiz üssü x yerine de iki üssü x'in küpünü yazıyorum. iki üssü x'in küpü bölü altı. Buradan ne olur? iki üssü x'in karesi bölü on iki artı iki üssü x'in küpü bölü altı olur. Buradan iki üssü x üçe eşit olduğu için ifade üçün karesi bölü on iki artı üçün küpü bölü altı olur. Buradan ne olur? dokuz bölü on iki artı yirmi yedi bölü altı olur. Bunu iki ile genişletecek olursak ne olur? dokuz artı elli dört bölü on iki olur ifade. Buradan da altmış üç bölü on iki olur. on iki ile altmış üç sadeleştiğinde de cevabımız yirmi bir bölü dört bulunur.